Ama abi claim diyorum ha. Niye bu kadar kastı? Bu neymiş? Bir tane haritaya girdik şuradan şimdi. Bu parkur oyunu biraz. Ben bunu yapıyordum sanki. Ben bu oyunu eskiden oynuyordum da abi niye bu kadar kasıyor şu an? Normal mi bu kadar kasması? Abim öldüm ya. Hayır, hayır. Bu pro işte böyle bir oyun, parkur oyunu. Bunu yapacağız şimdi. Hop, tamam, güzel gidiyoruz. Hadi of, oy hayır ama ya. Ben küçükken bunu yüklüyordum, oynuyordum. Şu anda videosunu yani tekrar gördüm. Bu oyunu. Oyun yükleme, oyun ne yükleyeyim derken acaba? Bunu gördüm ama bunu yükleyeyim belki video çekerim dedim. Ben de tamam. Sonra da çekiyorum işte. Şu anda. Aha lan nerelerden gittik oğlum? Ben niye düştüm? Reklam ama bu oyunun sıkıntısı çok reklam giriyor arkadaşlar. Ben reklam geçtik. Reklamı geçtik. Öldük. Hadi biraz hızlı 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 gittim. Allah. Tamam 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 tamam, iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. İyi gittik. Allah. Kadet. Oğlum ne oluyor ya? Ben nereye düştüm? Orada ne yapacağız anlamadım. Şöyle ben yavaş yavaş gidiyorum. Hızlı. Tamam. Oğlum ben ne? Ya yine reklam girdi ya. Aslında kolay ya. Yapsam yaparım. Tamam yapacağım hadi. Yani uğraşsam yaparım. Ama ben hızlıca. Hadi. Uğraşmadan hemen yapmaya çalışıyorum. Hadi. Tamam. Dur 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 dur. Tamam. Yavaş olalım biraz. Tamam ya, yavaşça gidelim işte. Ne bu şiddet bu celal.
Lan! Nereye düştüm lan? Ha, buradan devam ettik şimdi. Allah. Yes be. Hayır! Düşmedim. Düşmüyorum. Hadi. Yapamıyorum da ama düşmüyorum da. Ah be, olmadı be. Hayır ama düştüm bak bu sefer. Şey yapalım. Bunu bitirince başka bir turuna, başka bir şeyine daha gireriz. Tek bu parkur değil bu oyun zaten. Hadi. Hadi. Hayır. Çok dikkatli yapıyorum. Çok dikkatliyim. Hadi. Çok dikkatliyim. Yavaşça gidelim abi. Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha hızlan. Tamam oldu. Ah be. Hayır hayır abi ama artık olma ya. Hep burada böyle oluyor yapamayınca. Ha, şimdi yapacağım. İleride yapacağız galiba. Lan. Ya. Lan bekle. Kaydı başlatmayı unutmuşum. Heh, tamam. Kaydı başlatmayı unutmuşum ya. Hadi. Yes. Evet. Tamam. Çok iyi. Hayır. Tamam düşmedim. Bekleyin düşmedim. Niye bu kadar hızlıyım lan ben?
Ama gıdım gıdım basıyorum. Çöz diyeyim. Dörtlü yapacağım. Düş abi ama git artık sen de oradan ya. Full bas ya. Full is ya. Full hız git ya. Full hız abim. Full yap. Full hız ya. Full ya. Full ya. Oy. Hadi. Hadi tamam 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 tamam. Sakin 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 sakin. Sakin sakin gidelim ya. Sakin sakin. Sakin sakin gidelim dedikten sonra böyle gidiyorum abi. Şimdi böyle gidip böyle. Ah be. Böyle. Dikkat edelim. Hadi. Yes, yes, yes. Tamam. Hadi. Hadi. Hayır. Ya ha ya ben bitirdim ya. Ben oraya kadar geleceğim. Abi bak yine oraya kadar geldim. Bu sefer ölmemem lazım. Ama oo, buraya da gidebiliriz. Bekle ben önce burayı yapacağım. Burayı bir yapayım. Sonra denerim başka. Heh, bitti. Şu bu tur bitti. Bir de oraya geleceğim yine. Arkadaşlar geldim. Şimdi. Yavaş yavaş. Aha geldim şimdi. Çıkıyorum. Hadi. Hadi böyle böyle. Ne yapacağım?
Dağılmaya müsait şekilde 5-6 gol
Lan burada ne yapacağım ben?
olan maçta
Lan nereye girdin oğlum ya? Ya bu ne ya?
gol olmak zorunda.
<coughs> Ya böyle girerim mi?
Savunmada zaten zafiyetleri var. Birçoğu o bölgeyi toparlayamadılar ama genel olarak ve her
Hayır. Neyse. Sonra bundan çıkalım. Şimdi başka bir tane buna girelim. Sesi kısalım ama biraz.
Bir gol yemedi 13. hafta itibarıyla.
Abi ne oluyor?
Yani bundan sonra nasıl toparlar? Kadro biraz acaba mental anlamda mı geri düştü? Diye de sorgulamak gerekiyor diye düşünüyorum.
Sen ne sorudan bahsediyorsan neler
Uy. Aha. Ne yaptık? Uy, çok iyi geçtik. Tamam.
Koğuş çerçevesi duygusal bence duygusal koğuş oyuncuların
Hadi.
bazı
Hadi. Hayır.
kendisine
Ya çok iyi gitmiştim. Neyse neyse. Polis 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 polis.
çok önde oynayan bir takım. Bence Antep maçında da
O iyi gittim. Lan.
yapı şuydu. Oynayacaklar. Çünkü çok cesur, çok önde oynamayı alışkanlık haline getirmiş. Önde çok oynamayı seven bir takım görüntüsündeydi.
Ya bu da. Ya diğeri kolaydı aslında yani. Sonra alıştım ben. Yani.
Seven Sertaç
Şimdi bu da o kadar da zor değilmiş.
çok fazla.
Buna da alıştım.
Dört rüzgardan dört gol yedi.
Tamam, buna da alıştım.
Zaten gollerin yarısı oradan.
Geldik böyle.
Yani bu anlamda sorunları
Şöyle. Burada hiçbir şey yapmıyoruz. Dümdüz. Abi yapmamız gerekiyormuş galiba. Zıpla. Heh yani burada da dümdüz aslında ama. Burada da dümdüz. Yok, burada dümdüz değil. Burada zıplayacağız biraz. Yapma minicik ya.
Yani Kayserispor maçlarını izlersin. Niye izliyorsun? Gol, gol atıyor, ama
Lan. Ve bitirdik. Bu neymiş abi? Tamam, bu da bitti. Ama reklam da girdi. Şimdi
yani çocuklar yapıyor. Şimdi ben biraz takip ediyorum. Yerel medyayla
hangisine girsek?
yani bunu ben hep Fenerbahçe maçı da büyük maç.
Şöyle mi? Sanki. Bunu deneyeceğim. Hatırlıyorum sanki.
Başlangıç yapacağı düşünüyorum. Belki bu başlayacak.
Aha. Deneyeceğim.
Cesaretli oyunları.
Neymiş abi?
Kadroya baktığımızda zaten
Hadi.
Yani
Bitirdim abi.
Belki oyuncuların da zaten biraz daha böyle
Ben bunu deneyeceğim. Bunu oynadım ben küçükken, yapamıyordum.
aslında farklı
Bu sefer yapabilecek miyim? Ana. Ne oldu? Anne. Kaldık böyle. Şimdi koş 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 koş. Şimdi koş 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 koş. Hadi hadi hadi. Hadi.
Ama beklenen
Tamam. Tamam. Tamam, devam, tamam. Devam, tamam.
Göztepe sahamızda yaptı.
Tamam, tamam. Hayır, hayır.
Vermek istiyoruz ama
Ölüyordum, ölüyordum az daha.
Hem Vlahovic hem de İlhan Palut antrenörleri üstünde
Hadi. Yes, yes ama yes değil, yes değil. No, no. Ne oldu?
Tabii aslında galibiyet istiyor. Bir çıkış arıyor
2, 3.
Hangi etkenler önde
Ben ne güzel top sektiriyordum. Niye bana böyle? 1, 2, 3. Ya 3'ten sonra yaptırmıyor.
Problem in the defense. We have same problem today.
Abi ya.
Many players, but
Ne Allah aşkına.
this field here need to give 5-10 to play, I hope, good game.
Şimdi.
Öncelikli olarak iyi oynamamız gereken bir maç bugün. Savunmada sağlam durmamız gerekiyor.
Hadi hadi hadi.
Ama onların yerine oynayacak oyuncuların da elinden gelen mücadeleyi gösterdiğine inanıyorum.
Yeah.
İyi mücadeleyle bugün galip gelen taraf olmak istiyorum.
Çok hızlı yaptım, çok hızlı yaptım, çok hızlı yaptım, çok hızlı yaptım, çok iyi yaptım. Hadi ya, seni bekliyoruz, seni bekliyoruz. Hadi hadi, ilerle artık ya.
And facilities
Hadi, çok iyi zıpladım.
Benim dönemimden daha kuvvetli olduğunu söyleyebilirim. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkürler. Çaykur Rizespor Teknik Direktörü İlhan Palut'la birlikteyiz. Bugün sahada nasıl bir var? Aslında 9'da ne var? Bugün hava
Hayır ya, orada adamın yaptığı taktiği yapacağız galiba. Bunda biraz sesi açalım, bunda bir şey yok zaten. Ya yürüme sesi varmış da ya, şu olacak ya.
Çıkıp bugün burada kendi sahamızda iyi bir emek, yüksek
Neyse, full açtım, az açalım dedim ben.
Kayserispor cephesinden baktığımız zaman onlar da aslında.